Koş hadi evine git. Belki bir gün ben de senin gibi özgür kalabilirim. Benim sana bir şey söylemem lazım. Yaran kanıyor.
Baran'ı avucunun içine aldı.
Cevdet, bir evlat edinelim ister misin?
Çaldığı paraları, mücevherleri bulabilmemiz için Ali'yi kendimize bağlamamız şart.
Baran ve Dilan ortada yoklar hanım anneciğim. Uf, al işte şarjı bitti. Yardım edeyim.
Gerek yok. Hepimiz bu hayatta bir imtihandan geçiyoruz nihayetinde.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.